Merhabalar. Bugün sizlere hem çok az malzemeli hem de çok pratik böyle beş dakikada yapabileceğiniz bir pasta tarifi vermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler fındık, kakaolu fındık kreması var. Bisküvilerimi ıslatmak için cappuccino kullanıyorum. Eğer isterseniz sadece süt kullanabilirsiniz ya da kahveli su kullanabilirsiniz. Kakaolu şekerli su kullanabilirsiniz. Yani o an için ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez, hiç problem olmayacaktır. Burçak bisküvi kullanıyorum ve labne peynirim var. Hadi başlayalım. Öncelikle bisküvilerimi ıslatmak için suyumu hazırlıyorum. Toz cappuccino'yu ekliyorum. Sıcak suyumu da alıyorum. İsterseniz farklı alternatiflerde kullanabilirsiniz. Mesela ılık süt kullanabilirsiniz. Kakaolu su kullanabilirsiniz. Nesquik seviyorsanız Nesquik kullanabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış. Hiç kesinlikle bu olmalı diyeceğiniz bir kural yok. Hepsi olabilir. Labne peynirimi ben karıştırma kabına almıştım. Labne peynirinin kendine has suyu var. O suyunu almayın. Sadece peynir kısmını alın. Ve kakaolu fındık kremasını bu labne peynirin içine ekleyip güzelce mikserle çırpacağım. Evet, bakın gayet güzel bir krema oldu. iki dakika çırpmak yeterli olacaktır. Kalıp olarak dikdörtgen küçük borcam kullanıyorum. Sizler farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Üzerine kolay çıkması açısından bir yağlı kağıt kullanıyorum. Bisküvilerimi biraz önceki hazırlamış olduğumuz suda güzelce ıslatıp tepsime sıralayacağım. Üzerine hazırlamış olduğumuz kremayı yerleştiriyorum. Bisküvili pastam hazır. Şimdi bunun üzerini streçliyorum ve buzdolabında biraz dinlendireceğim. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bir kendine gelsin şöyle güzelce.
Evet, pastam hazır. Aslında üzerine çikolatalı ganaj hazırlayacaktım. Üzerine onu güzelce süsleyecektim. Fakat pastamız çok kolay olduğu için bu kolaylığa devam etmesi açısından herhangi bir hazır olan, hazır olarak satılan çikolata soslarından bir tane kullanmaya karar verdim. İsterseniz hani siz tercihinize göre ganaj hazırlayıp ganajla süsleyebilirsiniz. Ya da benim gibi çok kolay olması açısından, çok pratik olması açısından bir çikolata sosu alıp pastanızı güzelce süsleyebilirsiniz. Evet. Bakın nasıl güzel oldu. Kesinlikle ara kreması harika. Bayılacaksınız bu kremaya. Hiç e, sevmiyorum diyenler bile bu kremaya bayılacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yaş pasta havasında bir pasta oldu. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hatta şuradaki düzgün kesilmeyenleri de ben toparlayayım. Tam olarak güzelce gözükün. Gözüksün. Evet, bakın. Yapımı oldukça kolay. Gerçekten çok lezzetli bir pasta. Zor zamanlarınızda yapabileceğiniz efsane bir lezzet. Ve özellikle labne peyniri o fındık kremasına efsane bir lezzet katıyor. Kesinlikle deneyin yani. Hani acaba nasıl olurmuş diye düşünmeyin. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Farklı bisküviler kullanabilirsiniz. Hani illa burçak bisküvi kullanmak zorunda değilsiniz ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.